Şimdi de kameralarımızı Samsun'a çeviriyoruz. Samsun'da gayrimenkul alanında faaliyet gösteren İnan Yılmaz Gayrimenkul'e konuk oluyoruz. Firmanın kurucusu İnan Yılmaz bizlere faaliyetlerinden bahsediyor.
İsmim İnan Yılmaz. İnan Yılmaz Gayrimenkul kurucusuyum. Yaklaşık olarak 5 senedir bir fiil sektörün içerisindeyim. Bir yılda kendimiz markalaştırdık. Bir yılda sadece markamız üzerinde hareket ediyoruz. Aileden gelen bir meslek, şükürler olsun, daima devam ediyor. Sektörde adımızdan söz ettirdik. Genç yaştayız. Önümüz açık. Hedeflerimiz, hayallerimiz çok büyük. İnşallah çok daha iyi yerlere geleceğiz. Planlarımız, hedeflerimiz büyük, bu şekilde söyleyebilirim. Aslında bu dededen gelen bir meslek. Daha yoğunluklu olarak biz inşaat üzerine yönlenmiştik. Daha sonradan ben bu sektörde İstanbul'da daha önceden var olmaya başladım. Daha sonra bir sıkıntılarımdan ötürü Samsun'a gelmiş bulunmakta kaldım. Samsun'da da emlak üzerine yoğunlaşmayı düşündüm. İnşaat alanını bırakıp emlak üzerine yoğunlaşmaya başladık. En önemlisi bizim işimizde güven. İnsanlara en önemlisi güven vermemiz gerekiyor. Ben ve ekibim, 7 kişilik ekibim bunu çok iyi başarıyoruz. Biz de şöyle söyleyeyim, bu konuda portföyümüz çok geniş, oldukça geniş. Uygun fiyatlı portföylerden tutalım, yüksek fiyatlara konut satışımız, arsa satışımız, dükkan, tarla gibi satışlarımız oluyor. Her türlü yatırımcıya, her türlü kesime hitap ediyoruz. En önemli özelliğimiz bu. Çünkü bunu başarmak çok çok önemli. Biz dediğim gibi buraya gelen müşterimizi asla boş boş çevirmiyoruz. Elimizden gelen her şeyi sağlıyoruz, yapıyoruz ve buradan memnun gitmelerini sağlıyoruz. Ben ve ekibimin tek vizyonu ve misyonu bu diyebilirim. Yaklaşık 5 sene öncesine kadar Türkiye'de 81 ilin içerisinde en uygun 3 ya da 5 şehirden biriydik. Malum her şeyin artışıyla birlikte Samsun'da da çok yatırımcıya hitap ettiğimiz için diğer emlakçı arkadaşlarım ve ben bununla alakalı çok yatırımcı çektik. Şu anda fiyatlarımız diğer şehirlere, büyük şehirlere göre çok çok daha uygun ve dediğiniz gibi, bahsettiğiniz gibi Samsun, Karadeniz bölgesinin bir incisi, her türlü yatırımcıya hitap edebilen bir yer, her an gelişebilen, her alana büyüyebilen bir şehir. Bundan dolayı Samsun'u yatırımcılarımız çok tavsiye ediyor. Doğudan tutalım Ege'ye, Akdeniz'den tutalım, Karadeniz'in en uç noktasına kadar yatırımcı bulabiliyor ve yatırımcı çekebiliyoruz. Samsun'un her bölgesine hitap edebiliyoruz. Bu özelliğimiz var. Ve şöyle söyleyeyim, dediğiniz gibi, bahsettiğiniz gibi altını çizmekte fayda var. Pandemi ve depremden sonra insanlarımızın bir tık korkuları oldu. Yalnızlaşmaya itelendiler ister istemez. Şu anda Atakum çok çok bir şeyde, rövanşta diyebilirim. Çok büyük bir yükselişte. Yatırımcıları çok çeken bir bölge. Bununla birlikte İlkadım ilçesi, merkez ilçesi çok çok revaçta, yükselişte. Fiyatlar olarak çok çok daha diğer ilçelere göre çok daha uygun. Yatırımcıları çekebiliyoruz. Pandemiyle birlikte insanlar dikey mimariye değil de daha çok yatay mimariyi tercih etmek istediler. Bu şekilde de devam ediyor. İnsanlar yüksek yüksek koca koca binalardan daha çok işte 3 katlı 5 katlı binaları tercih etmekteler. İlkadım'da da Atakum'da da bu şekilde yatay mimariler olduğu için insanlar çok fazla tercih edebiliyor. Biz de dediğim gibi yoğunluğumuz olarak İlkadım ve Atakum ama genelinde Samsun'un her bölgesinde hizmet veriyoruz. Ve yatırımcılarımıza en iyi şekilde, en güvenilir şekilde yardımcı oluyoruz. İşlemlerini sonuna kadar takip ediyoruz. En büyük artımız genç bir ekibe sahip olmamız. Genç ekibe sahip olmamız insanların bakış açısını çok olumlu şekilde etkiliyor. Dediğiniz gibi evraksız, kayıtsız, belgesiz bu işi, bu işletmeyi yapanlar çok var. Bizler genç ekip olmakla birlikte yatırımcılarımıza en uygun, en mükemmelini bulmakta kararlıyız. Yoğunluklu olarak sahadayız. Emlak işi sahada olmaktır. Biz yatırımcılarımıza en iyisini bulmakla yükümlüyüz diyebilirim. En iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Bununla alakalı bunun yanı sıra 2023 yılında ödüllerimizi aldık. Çeşitli kuruluşlardan sağ olsunlar bizleri ödüllere layık görmüşler. En iyi gayrimenkul firması olarak. Bunu ben ve ekibim hep birlikte yaptık. En güvenilir şekilde insanlarımıza gittik. Şükürler olsun. Onlar da bizlere güvendiler. Her şeyini emanet ettiler. Paralarını emanet ettiler. Biz de onları en iyi şekilde kullanıp en iyi şekilde yol çizip onlara çok çok fazla kazanç sağladık. Biz her türlü yasal süreci müşterilerimizle birlikte ilerletiyoruz. Portföylerimiz bize geldiği zaman, mal sahiplerimiz satacağı zaman biz bunların analizini ve araştırmasını yapıyoruz. Daha sonrasında yani tabiri caizse bir sınavdan geçiriyoruz. Bu sınavdan sonra bakıyoruz ki herhangi bir problem, pürüz yoksa taşınmazın üstünde. Buna göre biz de yatırımcılarımıza, müşterilerimize sunum yapıyoruz ki onlara da mahcup olmayalım, zamanlarını çalmayalım, onları mağdur etmeyelim diye. Biz bununla alakalı dediğim gibi her türlü yasal süreci devam ettiriyoruz. Aynı zamanda çeşitli bankalarla da anlaşmalıyız. Her türlü kredi desteğini de sağlıyoruz anlaşmalı bankalarımızla. En uygun faiz oranlarıyla birlikte yatırımcılarımıza kredi desteği de sağlıyoruz. Bu da insanların bakış açısını dediğim gibi olumlu etkileyebiliyor. İleriye dönük hedefimiz çok büyük. Bunu arkadaşlarımızla her hafta oluşan, var olan toplantılarımızda da konuşuyoruz. Çok farklı hedeflerimiz, çok farklı bakış açımız var. Bizler sadece bölgemizdeki emlakçıları değil, yurt dışından, farklı şehirlerden bu sektörde hızlı bir şekilde ivme yakalayan emlakçı arkadaşlarımızı, dostlarımızı takip ediyoruz. Onlarla görüşme sağlıyoruz. Ne gibi artı katabiliriz sektöre diye. Bununla alakalı konuşmalar yapıyoruz. Dediğim gibi çok fazla kafamızda plan ve projeler var. Bunları da inşallah hayata geçirdiğimiz zaman müşterilerimize çok daha güzel yaklaşabileceğimizi düşünüyorum.